Değil mi? <laughs> Sevgili basın mensubu arkadaşlarım Kahvaltımıza hepiniz hoş geldiniz, afiyet olsun. Biz, Bilecik Belediyesi'ni almaya talibiz. Belediye Başkanlığı'nı almaya talibiz. Yöneten değil, yönetilen ve şeffaf bir belediyecilik için ve herkes için bir belediyecilik için bu belediye başkanlığını kazan kazanacağımıza inanıyorum. Ben hepinize afiyet olsun diyorum. Ee, bugün, belediye başkan adayımızın e Uygulayacağı projelere ilişkin e düşündüklerini, partimizin fikirlerini ana başlıklar halinde sizlere e açıklayacak e değerli belediye başkanı adayım. Bunun için burada toplanmış bulunuyoruz ama elbette tabi bu toplantıya da renk katması bu e cumartesi sabahında sizlerle beraber bir kahvaltılı toplantı olması da bizleri ayrıca e mutlu etmiştir. Değerli kardeşlerim biliyorsunuz seçim sürecine girildi. Bu süreç içerisinde Türkiye belli bir şekilde bunca yıldır 10 yıldır süre gelen bu iktidardan da bana göre de bir hesaplaşma dönemine girdi. Bakınız hiçbir şey demeyeceğim. Hiçbir şey demeyeceğim. Torba yasasıyla torba yasasıyla, torba kanunuyla diyeyim veya işte en son en son bu insanların e haber alma özgürlükleri, bu insanların sınırsızca bilgi edinme özgürlükleri, Türkiye coğrafyasında yaşayan insanların değişik coğrafyaları, değişik bilgilere açılma özgürlüğü engellendi. Bir internet sansür yasası çıkartıldı. Yani değerli arkadaşlarım, gelinen nokta bu. Türkiye'de bir monark var, bir tek adam var. Eli altında işaretiyle hareket eden 300 küsür tane milletvekili var ve o ne derse o ne derse kanunlaşıyor. Arkadaşlar millet özgürleşirken dünyanın diğer halkları daha da büyürken ki biz Atatürk Cumhuriyeti olarak yüzümüz hep çağdaşlığa dönük bizlere her gün yeni bir yasak geliyor. İşte en son yasak da e, sizin bilgi edinme, haber alma, ufkunuzu açma bu halkın özgürlüğünün kısatma kısıtlanmasıyla beraber işte mecliste tartışılıyor ve büyük ihtimalle de bu resmi gazete yayınlanıp çıkacak. Dolayısıyla bu sıkışıklık içerisinde Türkiye'nin tek çıkış noktası tek umudu ana muhalefet partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadroları buna müsait. Cumhuriyet Halk Partisi'nin birikimi bu işe müsait. Önümüzdeki seçimlerde de Cumhuriyet Halk Partisi'nin galip çıkacağını önce Bilecik'ten başlamak üzere önce Bilecik'ten başlamak üzere mevcut iktidarı değiştireceğine eminim. Bu noktada biz adayımıza, kıymetli Sungur hocamıza, Sungur abimize, Doktor Sungur Turan Bey'e de çok güveniyoruz. Bakın çok farklı, çok naif, çok değişik biz yaklaşık bir aydan beri beraberiz Sungur abiyle beraber. Yakından tanımı olanı da bu şekilde bulduk. Projelerimizde öyle ilginizi çekecek projeler olacak. Çok dikkat çekici, çok farklı noktalarda geliştirdiğimiz, geliştirdiği projeleri var Sungur Bey'in. Bunları size tanıtacağız ama ileride de bunları daha kapsamlı zaten anlatacağız. Hepinize ben hoş geldiniz diyorum. Toplantımıza katıldığınız için sağ olun diyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar. tutları arkadaşlarım. Şimdi biz esasında bu toplantıyı Perşembe günü size bildirdik. Fakat Cuma günü de Selim Bey'in toplantısından bilgi sahibi olduk. Ee, bizim projelerimiz herkesin bakışını etkileyecektir. Bu memlekette bugüne kadar hizmet eden e, bir sürü belediye başkanı abilerimize şimdiden e, teşekkür ediyorum. Vefat eden Başkan abilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. En son Selim Bey'e de bileceği elinden geldiğince hizmet ettiği için. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Bilecimize yapılacak birçok eksiklikler nedeniyle biz de elimizi taşın altına sokmak düşüncesine girdik ve şehrin gelişimi için birçok projeler ve düşünceler geliştirdik. Elimize verilen elinize verilecek olan bu projelerde başlık olarak sizlere verildi. Bunların altı bilgi ve görseller. Zamanı gelince sizlerin ve halkın önünde görsel projeksiyonla açıklanacaktır. Vatandaşın hizmetinde olacak güzel bir tıp merkezimiz olacak belediyenin bünyesi içerisinde. İkinci başlığımız kentsel dönüşüme, belediyenin şu haliyle getirmiş olduğu kentsel dönüşüme dur denilecek. Bilecik ilk olarak ücretsiz olarak bütün herkesin ücretsiz kullanabileceği bir internet ağı kuracağız. Öğrenciler ve şehir ücretsiz internet ağına kavuşacak. Bu değişik bir proje. Öğrenci misafirhanesi kurulacak. Bu memlekette okuyan fakir ve akıllı zeki çocukların eğitimine katkımız olacak ücretsiz olarak. Edebali'yi turizm odağı haline getirmeye çalışacağız. Bununla ilgili olarak tabii ki şey Edebali Türbesi çevresinde e, rekreasyon ve çevre düzenlemeleri yapılacak. Bilecik-Hamsu Köprüsü'ne mecbur kalmayacak alternatif yollar ve viyadüklerle şehrin bağlantıları tekrar e, gözden geçirilecek. Otopark sorunu sorun olmaktan çıkacak. Otopark için bizim şimdilik düşündüğümüz iki yer var temel. Birincisi şimdiki garajın olduğu yerde iki katlı yer altında otopark olacak. Bir de e, şu an e, adliyenin önündeki o alana iki kat aşağıya inilerek e, şehrin e, otopark sorunu iki bölgede toplamaya çalışacağız. E, bizim siz karar verin toplantıları diye bir toplantılar çıkaracağız. Bu karar verin toplantıları sürekli halkımızla oturup konuşacağız. Her konuda e, dayatma olmayacak. E, empati yapacağız ve karşılıklı konuşarak siz karar verin toplantılarıyla bölgesel olan sorunları bölgenin halkıyla paylaşarak beraber karar vermeye çalışacağız. Ee, amatör kulüp e, spor ve Bilecik sporla ilgili olarak biliyorsunuz e, Bilecik spor mutlaka e, kendi tesislerine kavuşması gerekiyor. ve Bir de bunun dışında da e, Bilecik'te e, her semtte mutlaka eee spor komplekslerinin kurulması sağlam sağlanacak. Tevfik Bey Caddesini biliyorsunuz bu Tevfik Bey Caddesini yayalaştırma projemiz var. O orayı trafiğe kapatacağız ve insanların orada daha rahat alışveriş yapabileceği, trafikten uzak temiz bir mekan oluşturacağız. biliyorsunuz Bilecik mermer sanayi ile ilgili gelişimi olan bir vilayet olduğu için mutlaka ve mutlaka ee, bu memlekette özellikle mermer için ve seramik için e, bir fuar merkezi kurulacak ve mermerimizi tüm dünyaya tanıtacağız. Şimdi biliyorsunuz şu an e, eskiden bileceğim bir hizmet binamız vardı o hizmet binasını satıldı biliyorsunuz. Yani e, çok ekonomik olmayan şartlarda verildi. orayı e, yerine biz e, tekrar hizmet binası başka bir yerde, Tekrar kuracağız. Hal binası projemiz var. İstasyon Mahallesi'nde e, hal binası kurma düşüncemiz var yine. Evsel ve atık e, sorunuyla ilgili olarak mutlaka e, bu atıklarla ilgili olarak, e, özellikle evsel atıklardan sonra bu e, Bilecik'in dereleri, hamsi deresi ve diğer derelerin temiz akması sağlanacak ve. Bu edebali türbesinin oradaki şelalelerimiz, sularımız daha temiz olarak akmasını sağlayacağız. Tabii ki katı atıkla da ilgili olarak mutlaka proje devam edecek. Bunların dışında bizim pazar pazarımız var biliyorsunuz pazar pazarını kapalı hale getirmeyi düşünüyoruz. Engelliler için yaşamsal faaliyetlerini destekleyecek yardımcı olacağımız bazı projelerimiz var. Bu memleketi mutlaka ve mutlaka kültür ve sanat şehri haline getirmeyi düşünüyoruz. Tüm sanatsal faaliyetlerin ücretsiz desteklendiği bir sistemi kurmaya çalışacağız. Kültür sitesini canlandırmayı düşünüyoruz. Bu kültür sitesinin üzerindeki vakıf şehrini kaldırarak bunun burada çok güzel bir proje geliştireceğiz. Bunu göreceksiniz. Şimdi bu memlekette en çok 0-36 aylık çocuklar için e, barınmaları için, çalışan anneler için kreş imkanı çok sınırlı. 36 aylığın üzerindekilerinde sorun yok. O yüzden 0-36 aylıklar için mutlaka e, özellikle çalışan anneler için e, bir kreş gelişimini sağlamaya çalışacağız. Küçük sanayi sitesine Kesinlikle diretmeyeceğiz. Oradaki arkadaşlarımız kendi yerlerinde kalacak ve kendisiyle ilgili konuları kendileri karar verecekler. Ve bunların etrafında bir güvenlik alanının oluşmasını sağlayacağız. Şehirler arası otobüs terminali yine şehrimize yakışır bir otokar mutlaka yapılacak. Karasu Vadisi ile ilgili yaşam merkezi haline getirmeyi düşünüyoruz yine ve minibüs ve taksicilerimizin sorunlarını hepiniz biliyorsunuz. Bu arkadaşların geçmişte kazanılmış haklarını tekrar vermeyi düşünüyoruz elimizden geldiği kadar. Halkımız musluktan suyunu içebilecek konuma getirmek istiyoruz. Şu an yani e, temiz diye söyleniyor ama yine de tam içilecek konumda değil. E, mutlaka içilecek konuma getireceğiz ve vatandaşın sırtındaki kambur olan su faturalarındaki yükü azaltacağız yük olmaktan çıkartacağız. Bileceğimizin el birliği ve kalkındırmaya çalışan tüm sivil toplum örgütlerini ve hemşeri derneklerini bir çatı altında toplayıp herkesin örf, adet ve anneannelerinin yaşamasını sağlayacağız. Ayrıştırmayı değil, birleştirmeyi gerçekleştireceğiz. Bileciğin birleştirici gücü olmaya çalışacağız. Teşekkür ederim. Bravo